Şimdi telefonun üstüne dezefneyi döküp de onu sıvı temasla neden olur. Sıvı temasa neden olur. Onun için peçeteye sürüp de dışarıdan bir silsek, arkadan kenarlardan silsek yeterlidir. Üstüne dezefneyi sıkmayalım. Kolonyayla e, üstüne dökmeyelim. Normal bir peçeteyle güzel bir şekilde ya da bir bezle üstünü silelim, kenarlarını silelim.
Değişecek. Cam mı? Hı, cam değişecek. Tamam.
Abi telefon alıyorsunuz mu?
Bir, bir buçuk saate çıkar.
Abi soldan üçüncü dükkan.
En fazla çıkarsa bir elli lira falan çıkar. O da iç koltuğu arızası falan olabilir.
Hocam kolay gelsin. Sağ ol abi.
Arttı. Çok. Yani dezenfektandan dolayı bayağı bir şey. Bir de bu koronadan dolayı biliyorsun hafta sonları da evde oluyor. Çok telefon kıran oluyor, bozan oluyor. Bir de e, bu e, ne diyorlar ona, E B A'dan dolayı çocukların elinde şarj soketi kırılan oluyor. Evet, çok kullanımdan dolayı. Bir evde dört tane öğrenci varsa mecburen herkese bir telefon alman lazım. Çünkü aynı saatte hepsi derse giriyor E B A'ya. Çocuklar mesela bir evde, bir dört kişilik bir evde hepsine telefon lazım. E, şimdi baksan her telefon iki milyar. E, milletin de durumu zaten ortada. Hemen kaldırıyorum. on dokuz doksan beş. Efendim abi? Abi e, Samsun Yani hani üstüne döküp telefonun üstüne döktün mü zaten o telefonun içine her türlü girer. Ha, şöyle bir şey var, reklamlarda gösteriyor işte bu telefon su almaz bilmem ne geçirmez, öyle bir şey yok. Bütün telefonlar geçirir. Hiçbir şey dökmeyin üstüne. O dezenfektandan dolayı zaten direktmen ekranı yakıyor. Telefonun içine girdim o dezenfektan aynı şey gibidir. E, alkoldür zaten. Alkol bazlı bir şeydir. Direktmen yakıyor ekranı. Ha, anakartına bir şey yapmıyor, beynine. Ama ekranı yakıyor. Bataryayı yakıyor. Onları değiştirdim mi en az beş yüz milyon gider. Yani telefondan telefona değişiyor. Bazıları bir buçuk milyar, bazıları iki milyar, bazıları üç yüz milyon, bazıları iki yüz milyon. O şekilde gidiyor.
Şöyle peçetenin üstüne sıktık mı bu şekilde. Şöyle yapıyoruz. Şöyle kenarlarını abartılı bir şekilde olmadan bu şekilde yaptık mı? Ondan sonra bir tane daha ıslak şey kuru peçete. Bir tane daha alıyoruz.
Tamam.
Bu şekilde de üstünden geçiyoruz. Hiçbir şey olmuyor telefonun içine. Ama bu şekilde dökersen o zaman ne oluyor? Telefonun içi komple sıvı temas oluyor bu şekilde dökersen. Bu şekilde dökmeyeceğim. Peçetenin üstüne döküp bu şekilde sileceğim. Buyurun. Bu şekilde hiçbir şey olmuyor.
Şu bana da.
Tamam. Getir bakayım. Tamam olur. Türkiye'de vay iyidir.
اطلع بالتلفزيون ما سلطة.
Bu bizim.
Şöyle var mı?
Tamam.
Şöyle sıvı teması olan.
Tamam şimdi çeksen.
ابني بس ما سكشتو لا تشتغل فهمت؟
Bu bu tineri kokladın mı hayatta korona sana hayatta gelmez. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Biz bu şeylerin içindeyken bize korona hayatta bulaşmaz.